Selam arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım.
Hey, Larry, Larry Life, where are you? Has anybody seen Larry?
Ah! Hi guys, this is Larry from Left here. I am here in the Larry Pool with my Titanic submersible model, and Larry Life Dad has it here, my inflatable Titanic.
Şöyle dur.
I also have an inflatable submersible model. So uh, yeah, we're gonna do a few cool sinkings in the Larry Pool, and oh, it's so hot today. Everyone's like eighty something or ninety something.
It is eighty-nine today in Southern California.
eighty-nine. Mm-hmm. Not fun. All the heat.
But the pool, how hot is the Larry pool?
ninety, I think.
Yeah, like eighty-nine, ninety degrees. It's pretty warm in here.
Artık fazla yazılar yok.
Yeah.
We got our solar, solar uh, heater panel things going.
<laughs> Yep.
Oh, we're gonna watch some sinkies today?
Yep, we are.
All right. What do you got for us?
Alright, so I'm gonna drain the water out. Ah! Okay, so okay, so let's do a sinking, everyone. Here it goes. And snap. And it should hit the bottom. Oh, up there. Oh, it landed almost on the bows of the Titanic.
Wow, that's a pretty good one.
Mm-hmm. And then here comes inflatable Titanic. As you can see, this one, you can sink it, but you kind of have to hold on to it, or else this will happen. Yeah, it's not good for sinking.
That's a fun Titanic for the Larry pool, huh?
Yeah, it looks like they three D printed. Looks like they did like a three D like satellite camera over it, but you see how everything kind of like satellite printed, like you see on the satellite maps. Except there's lifeboats at the top there, which are incorrect. There's only supposed to be one near the funnel. Hmm. But I thought I'd show this because I haven't showed this in a while.
Mm, very cool. All right, should we send it out to the Larry pool?
Yep.
Mm-hmm.
Bye-bye. Oh, oh, it's coming back.
It's coming back. It's a return to sender Titanic.
Yep. Hey everyone, why don't we head out into the deep part of the Larry Pool? We'll bring this guy with us. Here we go.
Bir koloniden diğerine seyrediyor ama her seferinde biraz geç kalıyor. Ve bu şekilde yeterince mercan yumurtası açık sulara ulaşabiliyor.
Bazıları hemen denize yılan yuvası dinlenmesi bitince kendileri yuvası başlıyor. Yeni mercan türleri dünyaya. Bu, sualtı dünyasının en büyük haberlerinden ve mucizelerinden biri.
Bu olağanüstü hareket gece açık sularda avlanan yumurtaların çoğu uykudayken gerçekleşir.
Evet, yeni bir video daha açtım.
Hello everyone, I'm Water, and today you will learn how to build torpedo. First thing is press the observer with four and then remove the redstone. Make sure you use uh, obsidian or bedrock or anything that cannot be broken. Next is slime, sticky piston, and slime again.
Toplu yumurtlama başka bir olayı daha tetikler.
Place uh, sticky piston again to free the clouds.
Birkaç solucan türü resifteki çatlaklardan yumurta açık sulara
Next is observer. This is important because it will activate the T N T. Next is uh, using stone. Next is uh, my minecart.
Orada yumurtalarını suya
So to remove this water, just close this section. Next is
Tabii spermlerini.
minecart with T N T. This is the uh, source of explosion. So next thing is to stop uh, all the minecart.
Karayiplerdeki sualtı dünyasında bir çiftleşme töreni gerçekleşiyor.
But make sure that your F P S is enough to. Okay, I think enough. So next thing is restore the right.
Şafak vaktinde okyanus yüzeyinden buharlaşan su, bulutlar halinde karanın üzerine dökülür.
Let's the T N T push toward the minecart. Done. Now you can close the minecart.
Yavru siyahlar büyür.
Our object is battleship with torpedo net.
Gözleri en sevdiği yiyeceklerde, yani defne ağacının meyvelerinde.
So we will against the torpedo net. I hope the torpedo net will the torpedo.
Yumurtalarını
Oh.
Defne ağaçları yıl boyunca meyve verir. İskoit dallarında bu ağaçların tohumlarını her yere taşır.
Okay.
Genellikle açık alanlardaki yalnız ağaçlar. Ormansızlaşan alanları yeniden yeşertmenin mükemmel
Uh, I think the torpedo net is useless. It's time to build ships again.
Meyvenin etli kısmını ayırmak yavrunun yarım saatini alabilir.
Net is useless.
Kuşun çekirdeği yani tohuma
It's time to build ships again.
Merhaba arkadaşlar. Kadından kazandığım yeni arabama hoş geldiniz. Buyurun size de göstereyim bu paralar nasıl kazanılıyor.
Agresif de bir faaliyeti var. Döllenmiş mercan yumurtaları larva haline dönüşmüş. Şimdi yerleşmek için uygun bir yer bulmaları gerekiyor. Kendilerini akıntılara bırakmıyorlar. Akıntıya kapılmamak için sürekli dönerek suyun içinde kendi istedikleri gibi ilerliyorlar. Oldukça seçici görünüyorlar. Kendileri için iyi olacak ya da olmayacak yerleri tam olarak biliyor gibiler. Kimyasal reseptörleri onları sürekli olarak çevre hakkında bilgilendiriyor.
üç yüzler Künefe Kafe'ye hoş geldiniz. üç yüzler Künefe Kafe halay çekerek karşılar. Künefe muhteşem, tadı bir harika. üç yüzler Künefe Kafe. Hoş geldin. Dostum selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne istiyorsunuz buradan? Dostum sadece künefe var zaten, ne var dostum? Tamam beyefendi, neden suratıma vuruyorsunuz? elli kuruş veriyorsunuz ama bunların tanesi yüz T L. Dostum yok artık, kazıkçı künefeci seni şikayet edeceğim. Bak burada elli T L yazıyor. elli T L. Tamam mı? yüz T L, iki yüz T L. Bunlar yoksa ı-ı, ı-ı. Dostum seni bakanlığa şikayet edeyim. Burası üç yüzler künefe kafe. elli kuruş burada geçmez.
Larva bir polip.
Tamam o zaman çay demleyeyim, çay iç. Dostum künefe istiyorum. O zaman gel beni takip et, iş yapacaksın şehirde. Fakirsin zaten. Araban da bu mu? Dostum arabamla dalga geçme. Toros almışsın.
İşte bu
Paran da yok, künefe yemeye gelmişsin. Önce senin para ihtiyacın var. Bana iş bulur musun? Gel sana iş bulayım gel. Atla. Bendeki elektrikli araba Tesla yeni aldım daha.
ama eğer
Dostum zenginsin. Sorma. Bu şehirde en zengin adamı benim.
artık okyanusta
Türkiye evindesin şu anda. Künefeci falan üç yüzler künefe hepsi bize ait. Babadan oğula. Arabanla mı geliyorsun? Hadi gel, seni yarım saat bekleyemem ya.
ilişkin sorunları benzer.
Bak kardeş, burası Fırıncı Recep abinin yeri. Sen gel burada Fırıncı Recep abinin dükkana girmeseydin iyiydi ama. Dostum ne yapacağım? Bak burada Fırıncı Recep abinin çalış, simit falan yap, tamam mı? Ekmek falan yap, para kazan para. Bak burada kürekle böyle fırına süreceksin küreğe. Yapamazsan Fırıncı Recep abiden kürekle dayağı yersin söyleyeyim. Dostum Fırıncı Recep abi dövmez. Bilmem artık sen ne yaparsın burada. Burada çalış tamam mı? Sonra gel.
Ben senin arabanı da alayım ya. Arabanı da satalım künefe için. Dostum sen kazıkçı bir künefeciye benziyorsun. Olur mu, sana iş bile buldum. Bunun arabasını da bir götürürüm bizim çocukların yanına. Toros gitmiyor zaten. Köfteci Yusuf'ta köfte yerim sonra. Gelmiş künefe yemeye elli kuruş para uzatıyor bana. Dalga geçer gibi. Türkiye'de böyle şeyler yapmayalım lütfen. Türkiye'de neyin parası neyse o vereceksiniz yani. Toros'u çektim. Bizim çocuklar gene, mahallenin çocukları uçmuşlar yine bir yerden. Tekerlek gene fırlamış, motor çıkmış dışarı. Bizim bu mahallenin çocukları ah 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 neyse. Gideyim şuna bakayım. Berk kafeye bir gireyim ya. Bizimkiler ne yapıyor internet kafede acaba? Berk kafede kimse... Aha. Aha. Arkadaşlar Minecraft'a hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Dostum sen misin? Sen Minecraft mı açtın? Hesap mı açtın? Sen internet kafeye mi geldin bakayım? Kürek, kürekle dayak mı yiyeceksin sen Fırıncı Recep abiden? Dostum. Gel gel üst kata. Kanter atalım. Gel otur üst katta oynayalım. Fırıncı Recep abi görmesin. Seni işe koydum, ekmeği tutuyorum bir de elinde. Dostum ekmeği yaptım dostum, bunu yaptım. Yaptığın ekmeği yiyorsun. Aha, ne olacak bununla? Yeni işim bu. Metin Döner. Dostum çok yaratıcı. Ne yapabilirdik, ne yapabilirdik, ne yapabilirdik? Sen döner arabasından döner yapacaksın. Arabayı da süreceksin, biz sandalyeye böyle oturuyoruz. Bu böyle bir şey. Yani hem gidiyorsun hem döner yiyoruz. Döneri vermedin kardeş. Kardeş. Duymuyor ki bu ne yapıyor? Nasıl araba sürüyorsun sen? Sen nasıl araba sürüyorsun böyle? Kardeş sen ama ehliyetine baksa mıydık acaba? Aman Allah, Metin Döner. Döner arabasında öleceğim. Döner arabasında öleceğiz kanka. Kanka bu normal sürmüyor kanka. Dolmuş da çarptık. Bizim mahallenin dolmuşçuları. Bu gençler bunu kovalar. Kardeş dur dur kardeş. Yarım ekmek dönerle ayran ver, sonra sonra devam ederiz. Allah seni ne yapmasın ya. Allah seni ne yapmasın ya. Bu ne ya? Adam beni uzaya gönderdi. Bu normal bir adam değil. Yok ya. Nereden geldi bu künefe dükkanına? Hala gidiyorum bu arada. Gel gel. Muhtara şikayet edeceğim. Zaten muhtar benim de çaktırmayın. Arkadaşlar şimdi muhtarlıkta ikamet işlemlerini yapacağız senin. Hangi mahallede oturuyorsun sen ya? Nereden geldin? Dostum ben evsizim. Bir de ev veririm sana istersen.
Çık çık çık. Girdim bilgilerini, tamam. Şimdi seni mahalleye götüreceğim. Evine. yirmi beş Robux diyor. Neyse verelim yirmi beş Robux. Uçan Tofaş. Dostum ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ben de görmedim zaten, ilk defa göreceğim. Ee, Tofaş Hava Yolları olarak geçiyor. Bizim mahalledeki çocuklar yaptı bunu da sanayide. İnşa ettiler. Tekerlekleri var uçak gibi. Uçan Tofaş. otuz altmış doksan yüz yirmi yüz elli. Aman Allah'ım, göklerde uçan bir jet bu. Bu bir Tofaş. Tofaş Airlines. Dostum Türk Hava Yolları ile kapışır mı dostum? Türk Hava Yolları bizden sonra ortaya çıktı. Önce biz vardık, sonra Türk Hava Yolları geldi. Havada uçarken bizi gördüler, kıskandılar. Allah! Başımıza bir şey gelecek. Evet. Bak burası senin evin. Burada kalıp artık burada yatacaksın. Ya da burayı tercih de edebilirsin. Burada benim evim olarak oldu. Dur, tıkladım yanlışlıkla. Yani sen bu apartmanda bir daire bul kendine. Kirasını da ödeyebiliyorsan öde. Dostum çok pahalı, nasıl ödeyeceğim? Çalış. Bak bu benim arabam. Dostum sen bunu şehrin en zengin adamısın sanırım. Türkiye'de yani param var tabii ki de. Arabalarım, evlerim falan. Sana ne iş bulsak ya? Sana yeni bir iş daha bulalım bence. İyi ya, BİM'de falan mı çalışsan sen?
Görüşürüz. Bye bye.
BİM'de